Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Survivor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi güneşin altında ilk önce şöyle parkuru sizlere gösterelim. Arkada merdivenlerimiz var. Sonra bu gördüğünüz siyah brandada kayacaklar. Ondan sonra şunun üstünden atlayıp bunun altından geçip şurada sürünecekler. Şuradan topları var, mavi toplar. O topları alıp şuradan hedefleri vurmaya çalışacaklar bizim kardeşlerimiz. Bu sefer 4'e 3 olacak ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi elemanlar burada. Yusuf, Kerem, Nurican, Alican, <laughs> Alihan, Kaan, Gökdeniz, Onur hepsi burada. Şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Daha fazla Zorvivor gelmesini istiyorsanız aşağıdan 2000 like'ı geçsin arkadaşlar. Şimdi videomuza başlıyoruz. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Bu videoyu çekmemiz için bize sponsor olan Meyra İnşaat'ın sahibi Ömer Aydın abimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Ve videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yarışmamızda sağ tarafta Onur kırmızı takım, sol tarafta Gökdeniz mavi takım. Şimdi gördüğünüz gibi merdivenden başlayacaklar, buradan kayacaklar. İnşallah sıkıntı olmadan videomuzu bitireceğiz diyoruz ve başlıyoruz. 3'ten geri sayıyorum, tamam mı? 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar başladılar. Gökdeniz biraz daha hızlı. Evet gördüğünüz gibi kayıyorlar. Çok fena. Bu seferki Zorvivor güzel. Şuradan attılar. İki tane topunuzu alın çabuk. Evet Gökdeniz biraz daha hızlı gibi. Onur da yetişti onu. Evet geldiler. Hedefinizi alın. Karşıya dizin hemen. Evet hedef. <laughs> Ne bağırıyorsun oradan? Neyse aldılar şimdi. Atışlara geldiler arkadaşlar. Gökdeniz de kazandı. Gökdeniz çok hızlı. Çok çabuk kazandı. Evet Gökdeniz hemen buraya gel. Nasıl geçti?
Abi gözüme sabun kaçtı.
<laughs> Tamam. <laughs> Su getirin diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, birinci yarışmamızı mavi takımdan Gökdeniz kardeşimiz kazandı. Şimdi ikinci yarışmaya geçiyoruz. İkinci yarışmamızda sağ tarafta kırmızı takımda Nurican, sol tarafta mavi takımda Yusuf kardeşimiz var arkadaşlar. Şimdi ikinci yarışmaya başlıyoruz. Üçten geriye sayıyorum. Biraz sabunlayın, sabunlayın, güzel kaçsınlar. <laughs> Tamam, tamam. Şimdi üçten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, bakın ikisi de aynı anda. Yusuf biraz daha hızlı gibi, ulan fişek gibi. <laughs> Nurican hala kayamadı. İki tane topunu alıyorsun hemen. Nurican da arkadan geliyor. Yusuf hemen çok fena fırtına gibi Yusuf geldi. Evet Nurican ve Yusuf şu an atışlara başlıyorlar. Yusuf birinci attı vuramadı. İkinci attı vuramadı. Nurican da atışlara geldi arkadaşlar. Nurican atıyor, vuramadı. Nurican bir daha attı. Nurican mı? Kim kazandı? Evet şimdi kamerada kayıtlarına bakıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kamerada gördüğünüz gibi Nurican, yani kırmızı takım, kırmızı takım 1, mavi takım 1. Beraberlik şu an 3. yarışmaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 3. yarışmamızda sağ tarafta mavi takımdan Kaan, sol tarafta kırmızı takımdan Kerem kardeşimiz. Merdivenden hemen buradan zıplamanız lazım. Öbür türlü yapmayın. Şimdi 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar, güzel bir çıkış oldu. Götüstü kaydılar. Evet, çok iyi. Kaan biraz daha hızlı. Aynen, iki tane tahtanızı alın. Evet, güzelce sürün alttan. Çok iyisiniz. Al hedeflerini. Evet, hedeflerini aldılar arkadaşlar. İkisi de aynı anda gittiler, dizdiler. Şimdi atışlara geçiyoruz. Kaan attı, vuramadı. Kerem attı, Kerem kazandı. Kerem kazandı. Hayır, tahtaya vurmadı. Kerem kazandı. Tahtaya vurmadı kardeşim. Tamam, kayıtlara bakıyoruz. Evet arkadaşlar, kamera kayıtlarına baktık. Tahtaya vurduğu için tekrardan sadece atış yapacaksınız. Atışa hemen geçin abi oraya. Yok, tamam, çoğunluk o. Ben tahtaya vurmadı diye şey yaptım ama sivri tarafı ilk önce öbür. Aynen, buradan direkt atacaksınız. Al abi, bekle bekle. Başla dediğimde al, dizersin. Gel gel, geri gel, geri gel. Geri gel abi. Başla dediğimde gidip dizeceğiniz. İkiniz de aynı anda gelip atacaksınız. Evet, başla dediğimde başlayacaksınız. 3, 2, 1 başla. Evet, tekrardan atışlarımıza devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi Kerem daha hızlı geldi. Kaan yok, atamadı. Gene atamadılar. Evet. Aa, tek bir tane kaldı. Çabuk. Çabuk. Aynen. Sadece Kaan'ın bir tane topu kaldı. Top diyoruz. Kaan gene atamadı. Kerem de atamadı. Bu sefer biraz çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Son topu düşürmen lazımdı ve düşürdü. Mavi takımdan Kaan kardeşimiz kazandı. Tamamdır. Tebrik ediyoruz. Nasıl geçti yarışma? Kayma yeri nasıldı?
Güzeldi.
Vallahi hadi bakalım, devam ediyoruz. Dördüncü yarışmamıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü yarışmamızda sağ tarafta kırmızı takımdan Alihan, sol tarafta tanıdığınız Gökdeniz kardeşimiz. Şimdi yarışa başlıyoruz. <laughs> Seni de tanıyorlar. Üçten geriye sayıyorum ve yarışa başlıyorsunuz. Çok güzel yarışın. 3, 2, 1, başla. Evet, şimdi atladılar aynı anda. Şöyle güzelce kaymaya çalışıyorlar. Suyumuz bitti. <laughs> Evet, üstten atladılar. Alihan aldı iki tane taşını. Güzelce sürünüyorlar yerden. Gördüğünüz gibi evet, son atışlara geldiler artık. Alihan daha hızlı gibi gözüküyor Gökdeniz'den. Şimdi atışlara geldi. Alihan atamadı. Alihan ikinci atamadı. Gökdeniz. Gökdeniz vuramadı. İkinciye Gökdeniz.
El altı vurdu. El altı vurdu.
En alt küpe. Şu an şimdi kameralara bakıyoruz.
Maalesef tahtaya vurduğu için tekrardan atışlara devam ediyoruz. Diz abi onları da. Sen de geç. Yo yo, hemen hemen devam et çabuk. Şimdi 3'ten geriye sayıyor oğlum, küfür etmeyin. Şimdi 3'ten geriye sayacağım. Sadece atışları var. Bakalım kim kazanacak. 3, 2, 1 başla. Evet, Alihan attı vuramadı. Gökdeniz attı vuramadı. Alihan gene tahtaya düştü. Tahtaya vurdu. Diz tekrardan abi. Diz tekrardan. Gökdeniz çabuk ol. Evet, Alihan tekrardan tek taşı aldı. Tek taşla vuramadı. Gökdeniz. Yo, evet Gökdeniz kazandı. Evet arkadaşlar, Gökdeniz. Çak bakalım, aferin Gökdeniz. Yani gerçekten güzel bir yarışma oldu. Kazanan mavi takım oldu. Şu an 2'ye 2. Şimdi 5. yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce 2-2 dedim. 3-1'miş. Mavi takım 3-1 önde. Şimdi 5. yarışmamıza başlıyoruz. Sağ tarafta Onur var kırmızı takımdan, mavi takımdan tanıdığınız üzere Yusuf kardeşimiz var. Şimdi 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, Yusuf daha hızlı çıktı. Yusuf kayıyor. Onur da kayıyor. Gel şöyle al, al toplarını al. Dikkat edin. Al Onur sen de toplarını. Evet, yerden sürünüyorlar. Güzelce geldiler. Şimdi Yusuf daha hızlı. Onur al abi toplarını, çabuk diz. Şimdi atışlara başladı. Yusuf atıyor, vuramadı. İlk atışı, ikinci atışını vuramadı. Onur çabuk ol Onur. Onur alıyor toplarını. Şimdi atamadı. Onur gene atamadı. Onur vurdu ve Onur kazandı. Ve kırmızı takım 2 oldu. Mavi takım 3. <laughs> Bu sefer Onur kazandık. Kamera kaydına bakmaya gerek yok. Onur, aferin Onur. Şimdi 6. yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6. yarışmamıza başlıyoruz. Mavi takım 3, kırmızı takım 2. Şimdi 3'ten geriye sayacağım. 3, 2, 1 başla. Evet, güzelce merdivenden atladılar. Yerden kayıyorlar. Güzelce kaydılar. Evet, al toplarını. Al abi öbür topunu al çabuk. Evet, Kaan biraz daha hızlı. Kaan hemen geldi atışlarına doğru. Toplarını diz sen de çabuk çabuk. Nurican çabuk ol. Evet, Kaan birinci atıyor, vuramadı. İkinci attı, vuramadı. Evet, şans Nurican'a geldi. Nurican vurdu ve Nurican kazandı. Kırmızı takım 3'e 3 yaptı arkadaşlar. Evet. <laughs> Nurican bu sefer güzel attı. Atışları güzeldi. Önemli olan zaten atış. Dediğim gibi her zaman atışları güzel olan adam kazanır. Ödülü de o alır diyorum ve 7. yarışmamıza <laughs> başlıyoruz. Yusuf kızdı. Heh. Şimdi bilmem kimle kim yapsın.
Biz istediğimiz oyuncuyu sokabilir miyiz?
İstediğin oyuncuyu sokarsın.
Ben bir daha oynayabilir miyim şimdi?
Ya şu an oynayamazsın. Bir yer atlaması lazım. Haydi bakalım. Şimdi 7. yarışmamıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, 7. yarışmamıza başlıyoruz şimdi. Sağ tarafta Kerem var, sol tarafta Gökdeniz var. 3-3 şu an skor eşit. 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1. Başladılar, hemen başladılar. Güzelce kayın bakalım orada. Gökdeniz abisiyle yarışıyor. Hemen üstünden attılar. Alın toplarınızı. Çok aynı anda gidiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi süründüler. Evet. Şimdi tahtalarınızı dizmeye gidin. <laughs> Düşmesin, yavaş koy. Hadi şimdi gel çabuk. Atışlara başlıyoruz. Kerem vurdu, vuramadı. Gökdeniz oha lan tahtayı kırdı. Tamam sen devam et, devam et, devam et. Git tahtayı düzelt. Git tahtayı düzelt. Tahtayı düzeltsin abi. Sen Kerem, sen bir tanesini bırak babacım. Ha öyle kalsın kardeşim. Öyle kalsın. Kalsın. Küfür etmek istemiyorum. Ha şimdi gel. Gel hemen atışlar devam ediyor. Ve evet Gökdeniz kazandı. Gökdeniz kazandı. Gökdeniz kazandı ama yine ikisi de aynı anda atış yaptı. Değil mi? Rejiye soruyoruz. Reji ne diyorsun?
Yani aslında bir bakıma kural şeyi var. Tahtayı vurduğu için yeniden sıfırdan başlamaları lazım.
Tamam o zaman tekrardan yeniden başlıyoruz. Tamam hadi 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 çabuk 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 çabuk. Tekrardan atışlara başlıyoruz. 3'ten geriye sayıyorum. Güzel atışlar bekliyoruz sizlerden. 3, 2, 1 başla. Evet Gökdeniz attı vuramadı. Kerem attı vuramadı. Gökdeniz gidin toplarınızı alın. Hemen toplarını alıyorlar, geliyorlar. Evet ikinci atışına geçti tekrardan. Gene vuramadılar. Gene vuramadı. Gene vuramadı. Gerçekten atışlar çok önemli. Atışları iyi olan kazanır diyoruz. Kerem attı vuramadı. Gökdeniz yine tahtayı kırdı. Devam et Gökdeniz. Sen al tahtanı düzelt. Diz. Kerem avantaj Kerem'de. Kerem vurdu vuramadı. Atıyor. Kerem yine atamadı. Gökdeniz tahtalarını dizdi. Evet Gökdeniz geliyor şu an. Gökdeniz vurdu mu? Oha be oğlum be, yeter be. Evet Kerem. Kerem vuramadı. <laughs> Bekleme bekle, devam et devam et abi, devam et. Yo yo bekle, bakacağız ona. Evet, Kerem attı vuramadı. Kerem ve Kerem kazandı. Kerem kazandı. Hiç hiç konuşmayın abi. Tamam hiç konuşmayın. Kerem kazandı. 4-3 kırmızı takım önde. Şimdi 8. oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 8. yarışımızda 4-3 kırmızı takım yeniyor. Şimdi 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet Yusuf yine hızlı gitti. Alihan da bu <laughs> sefer şapkasını düşürdü. Devam edin. Güzelce aldılar toplarını. Hemen hızlıca Yusuf yerden süründü. Alihan da yerden süründü. Evet şu an avantaj biraz Yusuf'ta. Alihan da yetişti onu, atışlara geldik. Şimdi Yusuf atıyor. Yusuf attı vuramadı. Yusuf ikinciyi atıyor vuramadı. Alihan attı vuramadı. İkinciyi attı vuramadı. Yusuf toplarını alıp geliyor hemen. Avantaj Yusuf'ta şu an. Alihan biraz aşağıya attı.
Küp kayıp diyor. Evet, Yusuf attı, vuramadı. Yusuf ikinci attı, tahtaya çarptı diye tekrardan dizmesi lazım. Alihan tekrardan aldı tahtasını. Tahtalarını düzelt. Alihan git öbür tahtanı da al abicim. Adam zaten şey diziyor. Neyse devam et, devam et. Evet, Yusuf geldi. Yusuf atıyor. Yusuf gene vuramadı. Yusuf yine vuramadı. Çok yukarıdan atıyor Yusuf. Evet, Alihan da vuramadı. İkisi de şu an başa baş gidiyorlar arkadaşlar. Evet, Yusuf vurdu. Son bir tane tahtası kaldı ve Alihan kazandı. Alihan kazandı. Alihan ve 5-3 oluyor. Kırmızı takım 5, mavi takım 3. Olsun gene devam ediyoruz. 9. yarışmamıza başlıyoruz. 9. yarışmamıza başlıyoruz. 5-3 kırmızı takım önde. 3'ten geriye sayıyorum. Sağda Onur var. Kırmızı takımdan, solda mavi takımdan Kaan var. 3, 2, 1, başla. Evet, güzel bir başlangıç oldu yine. Güzeldi. Onur güzeldi. <laughs> Onur yuvarlandı. Kaan biraz daha önde. Onur da hızlanmaya çalışıyor. Kaan süründü. Evet, son atışlara geliyoruz artık. Kaan dizdi küplerini. Onur da küplerini dizmeye çalışıyor. Ve Kaan vurdu, vuramadı. Attı, vurdu ama son taşı kaldı. Son topu kaldı. Devam et. Onur vuruyor mu? Onur vurdu ama bekliyoruz. Ya da sen at, at fark etmez. Bekliyoruz. Kaan'ın son atışı kaldı. Kaan son küpünü vuruyor musun? Onur yine tahtaya vurdu. <laughs> Kaan'ın tek kaldı. Şimdi Onur tekrardan tahtalarını diziyor. Kaan vurdu ve Kaan kazandı. Evet, Kaan kazandı. 5'e 4. Yok, tahta değil. Normal küpe vurdu. 5'e 4 Kaan kazandı. Mavi takım 4, kırmızı takım 5. Şimdi 10. yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. yarışmamıza başlıyoruz şimdi. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1, başla. Güzel bir atlayış oldu. Güzelce ne kaydı Nurican. <laughs> Gökdeniz ayakta gitti. Evet, güzelce küplerini aldılar hemen. Evet, yerden sürünüyorlar. Son atışlara geldiler. Gökdeniz biraz daha önde gibi gözüküyor. Gökdeniz'in küpü düştü. Nurican dizdi. Nurican bir daha geri git Nurican. Nurican çabuk. Gökdeniz önde şu an. Gökdeniz vuruyor mu? Gökdeniz tahtaya vurdun. Gökdeniz diz, tekrardan diz. Evet, Nurican aldı bu sefer. Nurican. Nurican atıyor, vuramadı. Gökdeniz, evet, Nurican kazandı. Nurican kazandı ve kırmızı takım 6, mavi takım 4 oluyor. Şimdi 11. yarışmamıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, 11. yarışmamıza başlıyoruz. 8'de biter dedik. Kırmızı takım 6, mavi takım 4. Kırmızı takımın son 2 puanı var. Mavi takımın daha çok çok puanı var. <laughs> Olsun, Yusuf bugün kazanamadı ama şimdiki yarışmayı bence Yusuf kazanacak diye düşünüyorum. Yusuf'u biraz popoladık. Aynen öyle. <laughs> Neyse. <laughs> Nazar ettiler Yusuf'u. Şimdi 3'ten geriye sayıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 başla. Evet, güzel bir yarış olacak. Evet, güzelce ikisi de çok hızlı kaydı. Hala da kayıyor. <laughs> Evet, güzelce küplerini aldılar. Yusuf çok hızlısın. Yusuf fırtına gibi, Kerem de ona yetişmeye çalışıyor. Yusuf atışlara başlayacak şimdi. Kerem de toplarını diziyor, küplerini Yusuf attı ve Yusuf kazandı. Evet, Kerem'e hiç attırmadı bile. Mavi takım 5 oldu, kırmızı takım 6 ve Yusuf kazandı. Şimdi 12. yarışmamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 12. yarışmamıza şimdi başlıyoruz. 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, güzelce yarışlarına başladılar. Kaan kafayı vurdu. <laughs> Düzeldi, hemen üstten attılar. Güzelce aldılar toplarını. Kaan çok hızlı. Evet. <laughs> Alihan da ona yetişmeye çalışıyor. Kaan geldi. Atışlara başlıyor şu an. Şimdi Kaan birinciyi atıyor. Kaan attı, vuramadı. Attı, yine vuramadı. Alihan attı. Tahtaya mı çarptı bilmiyoruz. Bakıyoruz. Şimdi kamera kayıtlarına bakıyoruz. Tahtaya vurduğu için atışlar tekrar devam ediyoruz atışlara. Şimdi 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, Kaan da attı, vuramadı. İkisi de vuramadı şu an. Bekliyoruz. Kaan biraz daha önde. Kaan atıyor. Kaan tahtaya vurdu Kaan. Devam et tahtadan. Alihan vuramadı. Alihan attı, gene tahtaya vurdu. Tahtaya vurdu. Çabuk çabuk. Çabuk koş. Koş. Küfür etmeyin. Koş. Aa, Kaan da vuramadı. Evet. Alihan şu an biraz daha önde gibi geliyor. Alihan vurdu, attı, vuramadı. Kaan yine tahtaya vurdun. Yine tahtaya vurdun. Ulan gözünüze bakın lan. <laughs> Önünüze bakın hadi. Alihan attı, vuramadı. Şu an Kaan vuruyor mu? Kaan birinciyi düşürdü. Kaan atamadı. Alihan da birinciyi düşürdü. Evet, şu an eşitler. İki küpü, iki küp, 2'ye 2 küpleri kaldı. Ay, Kaan vurdu. Tahtaya vurdu, tahtaya vurdu. İki tane küpünü koy geri. İki küpünü koy geri. Evet, tekrardan atışlar devam ediyor. Kaan vurdu. Tamam, al al, gene koy. Gene koy, gene koy, gene koy, gene koy. Abi ortaya girme ya. <laughs> Neyse, devam et. Geri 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 geri. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi böyle bir bir.
Tekrardan atıyorlar, devam ediyorlar. İki tane, ikisinin de ikişer tane tahtası kaldı. Alihan yine düşüremedi. Alihan yine getiremedi. Kaan artık yoruldu, adamlar da yoruldu. Vallahi <laughs> ben de yoruldum, adamlar da. Evet, Alihan vuramadı. Kaan bu sefer önde biraz. <laughs> Adam yoruldu oğlum, bağırmayın. İşte Kaan da atamadı. İki tane tahtanı da al Kaan. Alihan vurdu, tahtaya vurdu. Tekrardan diziyorlar.
Kaan koş, Kaan hadi koş. Ya ne yapıyor hocam?
Evet, çabuk çabuk. Kaan atıyor, Kaan kazandı. Evet, bu sefer Kaan kazandı arkadaşlar. Çok yoruldular gerçekten. Evet, Kaan kazandı ve 12 mi 13. yarışımıza <laughs> devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 13. yarışmamıza başlıyoruz. 3'ten geri sayıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, Gökdeniz'le Onur ikisi de aynı yaştalar. Oğlum kaysanıza, niye kaymıyorsunuz? <laughs> Evet, Gökdeniz burada kaydı. Onur daha önde. Şu an Onur önde gidiyor. Onur gidip tahtalarını diziyor. Gökdeniz de arkasından hemen küplerini dizmeye başlıyor ve Onur atışlara başladı. Onur vuruyor. Onur tahtaya vurdun. Onur çabuk git. Gökdeniz attı, vuramadı. Gökdeniz bir daha attı, vuramadı. Onur tahtalarını diz. Al tahtanı çabuk. Abi onu düzeltsene ya. Gökdeniz kazandı. Gökdeniz kazandı. Evet, 7-6 mavi takım öne geçti. Öne geçti. Şimdi öbür yarışımıza son bir puanınız kaldı. Mavi takım ona göre.
Bugünkü nazarımı gideriyorlar. Allah razı olsun.
Aynen. <laughs> Evet, Gökdeniz bugün çok fazla yarış aldı yani. Neyse, şimdi tekrardan başlıyoruz, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Yusuf kazanırsa <laughs> Yusuf kazanırsa oyun bitiyor ve mavi takım kazanacak. Eğer kırmızı takımdan Nurican kazanırsa bayrak yarışına gireceğiz. Artık güneş gitti. Evet, 3'ten geriye sayıyorum. Ona göre Nurican güzel oynarsan alırsın. Bayrak yarışına gidersiniz. Ama Yusuf kazanırsa oyun biter. Ödül de Yusuf'lara kazanır. Yani mavi takım. 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar, yarışımıza başladık. Güzelce de kayış oldu. <laughs> O Nurican çok fazla kaydı. Güzelce küplerinizi aldılar. Hemen aşağıdan yerden sürünerek geçiyorlar. Evet, Yusuf aldı küpleri, dizmeye başlıyor. Nurican da arkasından küpleri diziyor. Evet, Yusuf attı, vuramadı. Yusuf bekleyin. <laughs> Kamera kayıtlarına bakıyoruz hemen. Kamera kayıtlarına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, kazanan takım mavi takım oldu. 8'e 6 mavi takım kazandı. Zaten kamera kayıtlarına baktık, şeylerine baktık. Hepsini zaten onları buradakiler şu an izleyemeyecek ama atınca hepimiz göreceğiz zaten ne olmuş, kim kazanmış.
Ondan sonra bunun üçüncüsünü çekmemizi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ödülü birazdan vereceğiz onlara. İnşallah güzel harcarsınız yani. Nedir? Bize de bir kola ısmarlayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Zorvivor'ın gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olup arkadaşlar videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.